Sayın Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, meclis üyelerim, değerli muhtarlarım, sevgili Şirintepe'liler, hepiniz hoş geldiniz hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Mahallemizin ve çocuklarımız için atılan bu büyük adımın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Burada sağlanan imkanların mahallemizdeki yavrularımıza ulaşacağını bilmek büyük mutluluk. Sevgili Şirintepeli ailem, başkasına yararı olan insan en kusursuz insandır. Buradan Emko İnşaat sahibi Sayın Ertuğrul Kolaylı Bey'e mahallem adına çok teşekkürlerimi sunuyorum. Fatma Kaplan Hürriyet Başkanımız bizim belediye başkanımızdır. Fakat şöyle bir özellik var bizim mahallede. Fatma Başkanımızı biz mahallemizde mahallemizin kızı, komşusu, ablası, kardeşi, evladı gibi görüyoruz. Otobüse binsek yanımızda, tramvaya binsek yanımızda, kahveye gitsek yanımızda, alışverişe gitsek yanımızda olarak görüyoruz. Mahallemiz adına kızımız, komşumuz, ablamız, kardeşimiz, evladımız, tabii ki belediye başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'ye de çok huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Kreşimizin mahallemize, İzmit'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. O da şanslı olan mahallelerimizden. Evet değerli misafirlerimiz, Cumhuriyet çocuklarının yetişeceği eğitim yuvamızın alanını bizlere kazandıran projemizin mimarı olan Emko İnşaat sahibi Sayın Ertuğrul Kolaylı'yı mikrofona davet ediyoruz. Buyurun lütfen.
Sayın Belediye Başkanım ve kıymetli konuklar, hoş geldiniz. <clears throat> Ülkemizi geleceği olan çocuklarımızın güvenli ve sağlıklı bir ortamda yetişebilmesi ve çalışan annelerin gönül rahatlığıyla onlara emanet edebileceği bir gündüz çocuk bakım evi fikrini ortaya atan eşim Aytül Kolaylı'ya teşekkür etmek istiyorum. Merhum annemiz Hava Kolaylı'nın adını yaşatmak amacı ile projelendirme aşamasını bitirerek bugün burada temel atma işlemleriyle başlangıç yapıyoruz. Bu proje çalışmak isteyen fakat maddi imkansızlıklar sebebiyle çocuklarını kreşlere gönderemeyen, onları emanet edecek yerleri olmadığı için mağdur olan vatandaşlarımıza hizmet etmek amacı ile yapılmaktadır. Başta yer tahsis etmek konusunda bize destek olan Sayın Belediye Başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet'e, Başkan Yardımcılarına, teknik desteklerini esirgemeyen mimar ve mühendis arkadaşlarımıza buradan çok teşekkür ediyorum.
Ailemiz olarak bu girişimimizin özendirici ve örnek olmasını diliyoruz. Paylaşmak dinimizin temel şartlarından bir tanesidir. Bu gündüz çocuk bakım evinin ihtiyacı olan vatandaşlarımıza uzun yıllar hizmet vermesini temenni ediyoruz. Bu vesileyle sevgili annemizin adını hayır ve duayla anılmasını aziz hatırasına hürmeten bizi manevi olarak çok mutlu edecektir. Tahminen bu yeni dönem yetişeceğinin ümidiyle temelimizi atıyoruz. Bütün konuklarımıza teşekkür ediyor. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Bu anlamlı girişim için bizler de çok teşekkür ediyoruz. Kentimiz için çok çok kıymetli. Evet, değerli mahalle sakinlerimiz ve sevgili konuklarımız, sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket eden ve geleceğimize yatırım yapan İzmit'imizin güçlü başkanı, çocuklarımızın Fatma ablası, İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet'i mikrofona davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Kıymetli İzmitliler, değerli misafirlerimiz, öncelikle gerçekten bugün sizlerle birlikte güzel bir işin, hayırlı bir işin temelini atıyoruz beraberce. Şirintepe mahallemizde, Ekoparkımızın tam göbeğinde çok özel bir anı birlikte paylaşmak üzere sizlerle bir aradayız. Çok yakında minik kalplerin sevgiyle atacağı yeni bir eğitim yuvası olacak Şirintepe Çınar Çocuk Evimizin temelini atıyoruz bugün sizlerle birlikte. Biz İzmit Belediyesi olarak çocuklarımıza yönelik yatırımlarımızla onların daha aydınlık bir geleceğe adım atmalarını sağlamak bizim için her zaman büyük bir mutluluk kaynağı. Yeşilova ve Tüysüzler'deki Çınar Çocuk Evlerimizi başarıyla tamamlayıp hizmete açtık. Şimdi bu evlerde minik yavrularımızın eğitim aldığını görmek bizim için onur ve mutluluk. Erenler ve Tepeköy'deki Çınar Çocuk Evlerimizde de artık sona yaklaştık ve yeni eğitim öğretim döneminde inşallah Şirintepe'deki kreşimizle birlikte burada da yeni eğitim öğretim yılında açılışını yapacağız ve çok yakında hepsinde minik çocuklarımızın cıvıl cıvıl sesleriyle şenlenecek eğitim yuvalarını açmış olacağız. Ve Şirintepe'mizde yeni bir başlangıcın, Çınar Çocuk Evimizin temelini atacağız. Bu güzel kreşimizi Emko İnşaat'ın sahibi Sayın Ertuğrul Kolaylı'nın bağışıyla beraber aile bireyleriyle birlikte rahmetli annesi merhume Havva Kolaylı annemiz adına mahallemize kazandırıyoruz. Burası hem Havva annemizin ruhuna güzel bir hediye, hayırlı bir yatırım olacak, hem de mahallemize büyük bir değer katacağına inanıyoruz. Bu anlamda Sayın Ertuğrul Kolaylı'ya, tüm Kolaylı ailesine ve Emko İnşaat ekibine şükranlarımı sunmak istiyorum.
Ve Sayın Ertuğrul Bey'in de dediği üzere bu yatırımlar, böylesi güzel, hayırlı destekler, kentimiz adına değer katan destekler, bütün iş insanlarına bir teşvik olsun, bütün iş insanlarına bir çağrı olsun. Bu kentte kazanan, bu kentten değer kazanan bütün iş insanlarımızın bu tür kamu yatırımlarını, hibe desteklerini, gerekirse aile bireylerinin isimlerini ve ailelerinin soy isimlerini yaşatacakları kıymetli yatırımlarda biz diğer iş insanlarımızı da bu tür yatırımlara davet ediyoruz, çağrı yapıyoruz. Diğer iş insanlarımızın da duyarlı olduğunu biliyoruz ve bu tür yatırımları yapmak isteyen bütün iş insanlarımızla her zaman görüşmeye hazırız. Bu anlamda ben öncü olan Emko İnşaat'a ve değerli Yönetim Kurulu Başkanı Ertuğrul Kolaylı ve Kolaylı ailesine bir kez daha çok teşekkür ediyorum bu teşvik edici davranışı, hayırlı davranışı nedeniyle. Ve bu Çınar Çocuk Evimiz, Havva annemizin de adını yaşatacağımız Havva Kolaylı adına hizmet verecek olan Çınar Çocuk Evimiz yaklaşık 60 çocuğumuza ev sahipliği yapacak. 3 derslik olacak. Geniş bir bahçesi ve oyun alanlarıyla donatılacak olan bu kreş çocuklarımızın hem eğitim alacakları hem de keyifli vakit geçirebilecekleri bir yer olacak. Ayrıca bu alanı daha önce de seçimden önce de söylediğimiz üzere Ekopark alanımızı zamanla bir macera parkına çevireceğiz ve tüm çocuklarımız için, aileleri için burası kentin bir buluşma noktası, bir cazibe merkezi ve burayı böyle vazgeçilmez bir alan haline getirmek istiyoruz hep birlikte. Seçimden önce sözünü vermiştik. Seçim geçti. Bir ay bile olmadan bugün temelini atıyor olmak, verdiğimiz sözleri bir bir tutuyor olmak bizim için çok kıymetli. Seçimden önce her yaptığımız işe, her söylediğimize seçim yatırımı deyip karalamaya çalışanlara inat, biz bunlara hiç cevap vermeden en iyi cevabımız hizmettir diyerek yolumuza kararlılıkla ve hiç durmadan çalışarak devam ediyoruz. Her bir çocuğun mutlu bir çocukluk geçirmesi, sağlıklı bir toplumun temellerini oluşturduğuna inancımızla çalışmalarımızı çocuk öncelikli, kadın ve aile öncelikli sürdürmeye gayret ediyoruz ve tüm gücümüzle devam edeceğiz. Ve biz çocuklarımıza, ailelerimize, onların mutlu geleceklerine yatırım yapmaya devam edeceğiz. Çünkü evlatlarımız bizim en kıymetli varlıklarımız ve geleceğimiz için en büyük umudumuz o güzel çocuklar.
Bu güzel projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ev sahipliği yapan kıymetli muhtarımız Aydın Doğan'a çok teşekkür ediyorum. Yeni döneminde kendisine de başarılar diliyorum. Geçmiş dönemde bu yatırımlarda bize öncülük eden, destek veren önceki dönem muhtarımız Nilgün Düzen'e emekleri için teşekkür ediyorum. Fen İşleri Müdürlüğümüze, değerli çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve Emko İnşaat bütün çalışan ekibine, değerli işçi kardeşlerime bir kez daha emekleri için çok teşekkür ediyorum. Bu temelin çocuklarımızın geleceğine güzel bir yatırım olmasını diliyor. Hayırlı ve uğurlu olması temennilerimle hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.